İlk önce Google'a giriyoruz. Ondan sonra Google'a DaFont diye aratıp tıklıyoruz. Yazmaya üşendiğim için böyle söylüyorum. Ondan sonra e, aratma yerine Starborn yazıp bunu seçiyoruz. Ve download'a tıklıyoruz. Yani şu tuşa. Ondan sonra bize dosya indirildiğinde aç diyor. Biz de hepsini basıp çıkart diyoruz. Burada isim gerek yok şey yapmaya. Ondan sonra CapCut'a giriyoruz. Ondan sonra yeni bir tane şey, yeni proje açıp e, e, metine tıklıyoruz. Metin ekleye tıklayıp yazı tipi ekleyine tıklıyoruz. Yani şurada yazı tipinden yazı tipine ekleye tıklıyoruz. Ondan sonra burada indirdiğimiz dosya çık, e, dosyayı yükleye tıklıyoruz. Ondan sonra yüklenirse arkadaşlar, bu arada ben ilk, uzun zamandan sonra ilk defa sesli bir video yapıyorum. Ondan sonra oradaki dosya çıkmazsa Star, e, dosyalara tıklayıp Starborn e, ikisinden birine tıklıyoruz. Ondan sonra istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ama burada I, Ö, Ü, Ç, yumuşak G gibi e, sessiz harfler kabul edilmiyor. Bunun nedenini bilmiyorum. Büyük ihtimal İngilizce klavye ile şey yapılıyor. İşte görüşürüz. Ayrıca yani Starborn dışında kullanabileceğiniz yazı tipleri de burada yazıyor. Bunlardan birini de kullanabilirsiniz. Yani YouTube'dan da aratabilirsiniz. Benim şeylerimi de kullanabilirsiniz. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.